Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir konuyla birlikteyiz. Konumuz ilk kültür merkezleri nerelerde kurulmuştur, niçin oralarda kurulmuştur, medeniyet kavramı ne, ee, nerelerde hangi medeniyetler var, onları göreceğiz, ne zamanlar kurulmuş bakacağız. Medeniyet ya da uygarlık dediğimiz şey bir ülke veya topluma ait maddi ve manevi varlıkların yanı sıra fikir, sanat, bilim ve teknoloji çalışmalarıyla ilgili niteliklerin tümünü ifade ediyor. Yani arkadaşlar bir uygarlığın, bir uygarlığın bütün e, maddi, manevi unsurları, fikir, sanat eserleri, teknolojik eserleri, bütün hepsi e, ifade ediliyor bu medeniyet ya da uygarlık kavramıyla. Paleolitik çağda insanoğlu nasıl yaşıyor? Küçük gruplar halinde yaşıyor. Avcılık yapıyor, toplayıcılık yapıyor. Sadece, sadece fizyolojik ihtiyaçlarını gidermek için yaşıyor arkadaşlar. Böyle bir yaşam tarzına sahip. Yani avcı ve toplayıcı göçebe bir halde yaşıyor. Neolitik çağa geldiğimizde insanoğlu, insanoğlu yerleşik hayata geçiyor ve tarıma başlıyor arkadaşlar. Ve bununla birlikte hayvanlar da evcilleştirilmeye başlıyor. Hayvanlar evcilleşiyor, üretim yapılıyor, üretim fazla şeyler ortaya çıkıp ticaret de ortaya çıkıyor. Sonra verimli tarım alanlarını, su kanalları etrafında yerleşmeler kuruyor. Ve büyüyerek buralar, bu köyler şehirlere dönüşüyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Medeniyetin ilerlemesinde insanların yerleşik hayata geçmesi, ateşin bulunması ve yazının icadı gibi gelişmeler etkili oluyor. Neymiş arkadaşlar? Yerleşik hayata geçme, ateşin bulunması ve arkadaşlar yazının bulunması önemli. Evet, ilk medeniyetler genel olarak orta kuşağın ılıman iklimlerine sahip bölgelerinde verimli topraklar ve su kaynakları çevresinde kurulmuş. Tekrar söylüyorum bakınız. Orta kuşakta ılıman iklim koşullarına sahip, verimli toprakların olduğu ve su kaynakları çevresinde kurulmuşlar. İlk medeniyetler dediğimizde nerelerde hangi medeniyetler var? Şurası Mezopotamya medeniyeti, görüyorsunuz arkadaşlar. Burası Mısır'da Nil Nehri çevresi Mısır medeniyeti. Şurada Hint medeniyeti. Şu alanda Çin medeniyeti. Akdeniz çevresi medeniyetleri. Arkadaşlar burada İnka medeniyeti, Aztek ve Maya medeniyeti şu alanda yer alıyor.
Şimdi ilk önce Mezopotamya medeniyeti ve özellikleri neler? Arkadaşlar Mezopotamya Yunanca'da iki nehir arası anlamına geliyor. Yunanca'daki bu terim iki nehir arasındaki verimli topraklar için kullanılıyor. Güneydoğu Toroslardan başlıyor burası. Güneydoğu Toroslardan başlıyor. Yani Fırat ve Dicle'nin başlangıç noktalarından başlıyor arkadaşlar. Ee, bu Fırat Dicle arasında kalan bölümü kapsayan, bölümü kapsayan verimli tarım alanlarının olduğu, sulak alanların olduğu düz alanlar oluyor. Burası çok önemli. Önemli göç ve ticaret yolları üzerinde buralar. Önemli alanlar, verimli tarım alanları var. Bu nedenle sık sık istilaya uğruyor ve farklı kültürler burada yaşıyor. Burada Asurlar, Babiller, Akadlar, Elamlar, Sümerler yaşıyor. Sümerleri zaten hatırlıyoruz arkadaşlar. Yazının bulunması, çivi yazısının bulunması bu döneme denk geliyor. Arkadaşlar bu bölgede tarım ile kurulan medeniyetler oldukça önemli yere sahip. Tarıma uygun olmayan arazilerin tarıma kazandırılması adına sulama kanalları yapılıyor. Bataklıklar kuruluyor, kurutuluyor. Tarımla birlikte kurulan köyler zaman içinde büyüyerek şehirlere dönüşüyor arkadaşlar. Ve ilk devletler, ilk imparatorluklar bu Mezopotamya medeniyeti dediğimiz yerde kuruluyor. Yaklaşık milattan üç bin önce üç bin yıllarında burada arkadaşlar önemli bir gelişme, uygarlık hayata kazandırılıyor. Arkadaşlar Mezopotamya medeniyetine ait mimari eserlerde yapım malzemesi olarak ne kullanılıyor? Kerpiç kullanılıyor. Bu nedenle kerpiç toprak demek arkadaşlar. O dönemden günümüze kadar günümüze kadar ee, sağlıklı bir e, mimari eser kalmamış arkadaşlar. Yani günümüze niçin Mezopotamya medeniyetine ait e, mimari eserler kalmamıştır derse arkadaşlar, çünkü o yerlerde ne kullanılmış? Kerpiç kullanılmış, toprak kullanılmış. Bu zamana kadar gelmemiş. Bir de bölge sürekli ne yapmıştı? İstilaya uğramıştı. Mesela Mezopotamya medeniyetinde Babillere ait önemli bir yapı var. Neydi arkadaşlar? Babil'in asma bahçeleri. Bu bahçelerden günümüze kalan hiçbir şey yok. Evet, Mezopotamya uygarlıklarının insanlığa bırakmış olduğu en önemli miras ne demiştik? Yazı, yani çivi yazısı. Bu sayede kültürün küresel bazda aktarılması kolaylaşmış, toplumlar arası etkileşimde önemli bir aşama kaydedilmiş. Evet, iki bin on altı L Y S üç aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya uygarlığının ortaya çıkmasında etkili olan unsurlar arasında yer almaz? Zengin yeraltı kaynakları, geniş düzlükler, önemli su kaynakları, elverişli iklim koşulları, verimli araziler. Arkadaşlar geçmiş dönemde neydi? Ovalar, Su kaynakları, iklim koşulları, verimli arazi önemli. Ama geçmiş dönemde yeraltı kaynakları önemli değil. Yeraltı kaynaklarının çok önem kazanması arkadaşlar e, demir madeninin bulunmasıyla demir devrinde başlıyor. Ondan sonra da arkadaşlar en önemli dönem sanayi devriminde demirin eritilmeye başlanması ve ağır sanayide kullanılmasıyla ortaya çıkıyor. Mısır medeniyeti dediğimizde Mısır Afrika'nın kuzey doğusunda Nil Nehri çevresinde kurulmuş bir medeniyet arkadaşlar. Tarım Mısır halkının en önemli geçim kaynağı. Bunlar Nil Nehri'nin, şurası Nil Nehri, taşması. Bu taşmayı hesaplamak amacıyla güneş takvimini geliştiriyorlar Mısırlar. Taşkın sonrası tarla sınırlarını yeniden düzenlemek amacıyla yaptıkları çalışmalarla da matematik ve geometrinin gelişmesine katkı sağlıyorlar. Mumyalama sistemi var. Yine bunlara ait piramitler, piramitler günümüze kadar kalmış dünyanın en eski yedi harikasından birisi arkadaşlar. Bu medeniyetinin etrafı çöl ve denizlerle çevrili olduğundan arkadaşlar diğer medeniyetlerle etkileşime geçmemiş. Bu nedenle kendine özgü ve uzun ömürlü bir medeniyettir arkadaşlar Mısır medeniyeti. Yine kendilerine özgü şu yazıları var, buna resim yazısı ya da hieroglif yazısı diyoruz arkadaşlar. Yine Mısırlar tıpta gelişmiş ve mumyalama sistemi var. Eczacılıkta gelişmiş arkadaşlar. Mısırlarla Hititler arasında yapılmış olan Kadeş Anlaşması tarihin bilinen en eski anlaşması. Akdeniz medeniyetleri dediğimizde aklımıza kim gelecek? Akdeniz çevresinde kurulan Fenike, İonya, Lidya, Yunan ve Roma medeniyetleri geliyor. Bu medeniyetlerin çoğu tarım alanlarının az, yani yer şekillerinin eğim engebesinin fazla olmasından kaynaklı deniz ticaretine yönelmiş ve koloniler kurarak Akdeniz üzerinde deniz ticareti yapmışlardır. İnka medeniyeti. Arkadaşlar Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları üzerinde yaşamış İnkalar. on ikinci ve on altıncı yüzyılda kurulduğu bölge bugün Peru, Şili, Ekvator, Bolivya gibi ülkelerin sınırları içerisinde. İnkalar ekvator çevresinde kurulduğundan dolayı. Çünkü ekvator çevresi arkadaşlar nedir? Sıcak ve nemlidir. Bu yüzden yerleşim alanlarını dağların yüksek kesimlerine inşa etmişler. Yine aynı şekilde arkadaşlar komşu medeniyetlerden korunmak ve savunma amacıyla da dağların yüksek kesimlerini tercih etmişlerdir. Şehirlerini, kalelerini Ant Dağları üzerlerine yapmışlardır arkadaşlar. İnkaların temel geçim kaynağı tarım arkadaşlar. Özellikle patates tarımı yapıyorlar. Taraçalanma sistemi yapıyorlar. Görüyorsunuz taraçalar üzerinde patates tarımı yapıyorlar arkadaşlar. Güneşin hareketlerini izlemekte uzmanlamışlar arkadaşlar.
güneş saatini yapmışlar. Güneş saatini yapmışlar, bunu söyleyebiliriz. Aztek medeniyeti arkadaşlar. Aztekler on beş ve on altıncı yüzyılda ana yurtlar olan Kuzey Meksika'dan gelip Meksika'nın orta ve güney kesiminde medeniyet kurmuşlar. on altıncı yüzyılda İspanyollar tarafından ortadan kaldırılmıştır Aztek medeniyeti. Tarımda oldukça gelişmiş Aztekler sulama ve bataklıkları kurutmuşlar. Güçlü bir medeniyet haline bu şekilde gelmişlerdir arkadaşlar. Maya medeniyeti dediğimizde Orta Amerika'nın Yucatan Yarımadası'nda önemli veya verimli topraklarda kurulmuşlar. Su kaynakları çevresinde kurulmuşlar. Arkadaşlar buralar etkileyici tapınakları, saray ve piramitleri var Mayaların. Mimari ve sanatta gelişmiş bir medeniyet. Mesela burası Chichen Itza piramidi, en uzun ve en büyüğü. Hint medeniyeti dediğimizde Güney Asya'da yer alan Hint Yarımadası dünyanın eski medeniyetlerinden birine ev sahipliği yapıyor. Özellikle Indus, Ganj ve Brahmaputra nehirleri üzerinde kurulmuş bu medeniyet. Tarım var burada. <coughs> Tarım için ciddi bir potansiyel var arkadaşlar. Sulak alanlar var, su kenarlarına kurulmuş dedik. İklim de uygun arkadaşlar. Çok önemli tarım ürünleri yetiştirmişler. Aynı zamanda baharat yolunun da başlangıç noktası. Birçok dine de ev sahipliği yapmış arkadaşlar. Ama halk arasında kast adı verilen sınıfsal farklılıklar olduğu için Hint toplumu millet olma bilincini geliştirememiş arkadaşlar. Yani bir arada yaşayamamışlar. Birçok toplumunda hakimiyetine girmişler. En son İngilizlerin hakimiyetine girmişler arkadaşlar. Çin medeniyeti dediğimizde Sarıırmak, Gökırmak, yani Huanghe, Yangtze nehirler arasında <coughs> bulunan verimli topraklarda kuruluyor bu medeniyet. Dünyanın en eski uygarlığı arasında yer alıyor. Ekonominin daha çok tarıma dayalı olduğu Çin'de ipek böcekçiliği, ipek üretimi ve ipek yolunun ortaya çıkması ticaretin gelişmesine de katkı sağlıyor. Bu medeniyet dünya medeniyetlerine barut, matbaa, mürekkep, pusula, kağıt gibi insanlık tarihine yön veren birçok buluşun ortaya çıkmasında etkili oluyor. Yine arkadaşlar heykelcilik, çinicilik, ipekli dokuma ve mimaride son derece gelişmiş Çinliler dünyanın en uzun savunma duvarı olan Çin Seddi'ni inşa ederek kültürel mirasa ciddi bir katkıda bulunmuşlardır. Çin Seddi uzaydan görünmektedir arkadaşlar. Bu Çin Seddi'ni genelde Türklerden korunmak için, Türk saldırılarından korunmak için yapmışlardır. Evet, şimdi soruları cevaplandıralım. Bu medeniyetler ilk kültür merkezlerini söyleyelim. Bir numara Mezopotamya'ydı değil mi arkadaşlar? iki Mısır, üç Akdeniz, dört Hint, beş Çin, altı arkadaşlar Aztek, yedi Maya, sekiz İnka medeniyeti.
Buraların ortaya çıkmasında neydi arkadaşlar? Uygun iklim koşulları, verimli tarım alanları, su kanalları, düz ovalar etkiliydi değil mi? Neymiş arkadaşlar? İklim şartları, su kaynakları, verimli tarım toprakları. Peki, numaralandırılmış şekilde gösterilen kültür merkezlerinden hangisi diğerlerine göre daha önce ortaya çıkmış, burada kurulan medeniyet dünya kültür mirasına ne gibi katkılar sunmuş? İlk ortaya çıkan arkadaşlar nedir? Mezopotamya. Sonra Mısır medeniyeti. Niye ortaya koymuşlardı? Yazı değil mi arkadaşlar? Önemli. Sümerler var burada. Yazıyı buluyorlar. Peki. Deniz ticaretine yönelen hangisiydi? üç. Buralarda yer şekillerinin dağılık olmasından dolayı, coğrafi faktörlerden dolayı deniz ticaretine yönelip koloniler kurup Akdeniz'de ticareti geliştiriyorlardı. Bunlar Fenike, İonya, Yunan, Lidya ve Roma medeniyetleri idi arkadaşlar. Hangisinin coğrafi koşullardan, yani iklim ve denizlerin etrafını çevirmesinden dolayı diğerleriyle etkileşimi azdı? Evet arkadaşlar, Mısır medeniyeti etrafı çöl ve denizlerle çevrili olmasından kaynaklı e, çevresindeki medeniyetlerden az etkilenmiş, kendine özgü ve uzun ömürlü arkadaşlar. Yerleşmenin dağlık yüksek kesimlerinde yer aldığı kültür merkezi ve bunda etkili olan faktör neresiydi arkadaşlar? İnka medeniyetiydi. Niçindi? Burası çünkü ekvatoral iklime sahipti, sıcak ve nemliydi. Artı e, komşularında savunabilmek için yüksek alanlara yapmışlardı değil mi? Ant Dağları'nın yüksek alanlarına. Neymiş? Şehir ve kalelerinin yağış ve sıcaklığın az olduğu daha güvenli olan Ant Dağları'nın yüksek kesimlerine yapmışlar. dört beş Hint ve Çin medeniyeti arkadaşlar. Dünya kültür mirasına ne gibi katkılarda bulunmuşlar? Çok önemli katkıları var. dört numaralı bölgede Hint medeniyetinde mimari ve tarım alanında. beş numaralı bölgede Çin medeniyeti var. Barut, matbaa, mürekkep, pusula, kağıt, heykelcilik, çinicilik, ipekli dokuma alanında dünya kültür mirasına katkıları var. iki bin on L Y S üç. Aşağıdaki haritada ilk yerleşmelerin ve kültür merkezlerinin kurulduğu başlıca yerler gösterilmiştir. Buna göre bu uygarlıkların kurulduğu yerlerin ortak özelliği hangisidir? A. Verimli tarım alanları ve su kaynaklarının olması. B. Okyanus kıyısında yer almaları. C. Zengin orman örtüsüyle kaplı olması. D. Sıcaklık ve yağışın fazla olması. E. Yer şekillerinin dağlık ve engebeli olması. Evet, bu medeniyetlerin kurulmasında tarım alanları ve su kaynaklarının fazla olması, iklimin uygun olması yatıyordu.
Buna göre aşağıda verilen doğal çevre özelliklerinden hangisi ilk yerleşmelerin konumu üzerinden daha az etkili olduğu söylenebilir? Yerleşmelerin konumları üzerine doğal çevre faktörlerinin etkisi bulunmaktadır. Özellikle dünyada ilk yerleşim konumları incelendiğinde yer seçimde doğal çevre koşulları etkili olmuştur. Daha az olacak arkadaşlar. Doğal limanlar, yükselti, toprak özellikleri, iklim ve su kaynakları. Evet arkadaşlar, burada limanlar doğal değil zaten, insanlar tarafından yapılıyor ve daha az etkili, sadece Akdeniz medeniyetlerinde o dönemde etkisini görüyoruz. Bu durumun yaşanmasındaki en önemli neden aşağıdakilerden hangisidir? Yeryüzünde coğrafi koşullara bağlı olarak birbirinden farklı medeniyetler doğmuş ve gelişmiştir. Akdeniz, Mezopotamya, Çin ve Mısır gibi medeniyetlere ait kültürel özellikler etkileşim ile kısmen de olsa birbirine geçerken coğrafi keşiflerden sonra bulunan Kuzey ve Güney Amerika kıtalarındaki toplumların oluşturduğu medeniyetlerin yakın zamana kadar Doğu medeniyetleriyle böyle bir etkileşime uğramadıkları görülmüştür. En önemli neden dil gruplarının farklılık göstermesi, etki alanlarının sınırlı olması, iletişim olanaklarının bulunmaması, ekonomik özelliklerin değişik olması, farklı iklim kuşaklarında bulunması. Arkadaşlar bunların en önemli nedeni iletişim olanakları bulunmadığı için birbirleriyle çok fazla etkileşime geçmiyor değil mi? Evet, aşağıda haritada ilk medeniyetlerin kurulduğu yerler koyu renklerle gösterilmiştir. Evet, neydi arkadaşlar bakınız? Mezopotamya, Mısır, Hint ve Çin. Etkili olan ilk medeniyetlerin kurulmasına ve gelişmesine etkili olan öncelikli faktör hidrografik yapı, yani su yapısı, yükselti, bitki örtüsü, bakı ve iklim. Orta kuşakta kurulmuş, ılıman iklim koşullarının olduğu yerde kurulmuşlardır arkadaşlar bunlar. Dünyadaki ilk kültür merkezlerinin ortaya çıkışında akarsuların ve onların oluşturduğu verimli tarım arazilerinin büyük önemi vardır. Bu akarsuların bulunduğu alanlar geçmişten günümüze önemini hep korumuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu türden akarsulara örnek gösterilemez? Bakalım şimdi. Bakınız arkadaşlar. Nil, Mısır medeniyetinin oluşmasının neden olur. Fırat, Dicle, Mezopotamya medeniyetinin oluşmasının neden olur. Indus, Ganj, Brahmaputra, Hint medeniyeti. Sarırmak, Gökırmak yani Huanghe, Yangtze, arkadaşlar Çin medeniyeti. Ama Volga Avrupa'dadır arkadaşlar. Burada Ruslar sonradan ortaya çıkacak Rus medeniyeti. Ee, barut, kağıt, pusula ve matbaayı Çin dediniz, süpersiniz. Medeniyeti bulmuş. İndus Ganj nehirleri arasında kurulan medeniyet Hint medeniyeti dediniz.
Mezopotamya uygarlıklarından olan insanlığa bırakmış olduğu en önemli miras yazının bulunması Sümerlerin, süpersiniz. Afrika'nın kuzeydoğusunda Nil Nehri çevresinde Mısır medeniyeti kurulmuş, harikasınız. Medeniyeti güneşin hareketlerini izlemede uzmanlaşmış ve güneş saatini yapmıştır. Evet arkadaşlar, İnka medeniyeti güneş saatini yapıyordu değil mi? İlk medeniyetler maden bakımından zengin. Hayır. Su kaynakları fazla, tarım alanları güzel, iklim koşulları güzeldi değil mi? Mısır medeniyetinin etrafının çöl ve denizlerle çevrili olması diğer medeniyetlerle etkileşimi azaltmıştır. Evet ve arkadaşlar uzun süreli olmasını sağlamıştır. Hint medeniyeti halk kast sistemi adı verilen sınıflara ayrılmıştır. Evet, değişik yapıda kastlar var. Bu da bir millet olmalarını engellemiştir. Sümer ve Babil medeniyetleri Mısır'da kurulmuş medeniyetlerdir. Hayır, Mezopotamya'da kurulmuş medeniyetler. Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları üzerinde İnka medeniyeti kurulmuş. Evet, kurulmuş. Yüksek dağlık alanlar üzerinde. Ekvatoral iklim olduğu için ve korunmak için. Aşağıdakilerin hangisi ilk medeniyet merkezlerinden biri değildir? İlk medeniyet merkezlerinden biri değildir. Mezopotamya, Nil Vadisi, Indus Vadisi, Sibirya, Sarırmak. Biliyorsunuz Sibirya kuzeyde, insanlar soğuk yerleri daha sonraki dönemlerde tercih ediyorlar arkadaşlar. Yukarıda genel özelliklerden bazıları verilen, verilen ilk medeniyet merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Mezopotamya, Hint, Anadolu, Çin, Orta Amerika. Arkadaşlar hangisidir diyor. Evet, süpersiniz. Mezopotamya ilk medeniyet merkezleri bunlara bağlı. Haritada numaralandırılarak verilen verilen alanlar, bu alanlarda kurulan medeniyet eşleştirmeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? bir. İnka, iki. Mısır, üç. Hint dediniz. Harika dediniz arkadaşlar. Aşağıda verilen ilk medeniyetler ve bu medeniyetlerin kurulup gelişmesinde etkili olan akarsu eşleştirmenin hangisi yanlıştır? Mısır, Nil doğru. Hint, Indus, Ganj, Brahmaputra. Mezopotamya, Fırat, Dicle. Çin'de Gökırmak, Sarırmak mıydı? İnka, Tuna. Hayır değil mi arkadaşlar? Tuna Nehri Avrupa'da yer alıyordu. Gökırmak ve Sarırmak.
Aşağıdaki uygarlıklardan hangisi denizcilik faaliyetleri konusunda diğerlerine göre daha gelişmiştir? Hitit, Asur, Aztek, Sümer, Fenike. Arkadaşlar Fenikeliler Akdeniz kıyısında özellikle Lübnan çevresinde kurulmuş denizcilik ve deniz koloniciliği açısından gelişmiş bir medeniyettir. Evet arkadaşlarım, bir dersimizde bu şekilde sonlandırdık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.